Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün iki tane polyesteri, iki polyesteri de aynı videoda paylaşacağım. Karar sizin. Öncelikle alt tarafta abone ol kısmını beğenmeyi ve abone olduğunuzda da bildirimleri almak için zili açmayı unutmayın. Şimdiden abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum, tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulur. Lütfen durdurun ve okuyun. Sasa polyester. Sasa polyester'i anlatırken fiyatları kullanacağım. Biliyorsunuz Sasa polyester 80, onu şöyle bir büyütelim. 28 iyi midir? İyidir. Evet, 81, 85'leri görmüş. Arkasından da dip olarak 33.78'lere kadar gelmiş bir Sasa polyester var. Biliyorsunuz Sasa polyester 2022 ile 2022 sonuna kadar bir yıl içerisinde çok güzel işler yapmıştı. Özellikle Ekim'den sonra Kasım, Aralık devamlı güzel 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 2021'i ve 2022'nin sonu süper işler yapmıştı. Bu kadar güzel. Nereden baksanız 3 liradan 80 liralara gitmiş bir Sasa polyester'in dinlenmesi, düşmesi, beklemesi normal bir olay. Arkadaşlar Sasa polyesterle ilgili size fiyatları koyarak devam edeceğim. Görüyorsunuz bizim direnç noktamız 51.10'un 51.30'un niye böyle oldu? 51.30'un üstünde Sasa polyester direnç noktamızın altına gelmiş durumda. Ayrıca Sasa polyester'de 42.18 ciddi bir destek oldu. Ardından da son olarak 40'ı destek olarak verebiliriz. Sasa polyester'de söyleyeceğim şu, burada bir kanal oluşturuyor.
Kanalın alt bandında. Yani 42.26 ve 39.90 destekleri tuttuğu takdirde kanalın orta ve üst bandına gitmeyi deneyecektir. Burada bir fiyat etiketi de şuraya koymak istiyorum. 44.54. Evet, izleyip göreceğiz. Sasa polyester buralarda oyalanabilir. Alt bantlara düşebilir. Ama düşen kanalı kırma çabaları içerisinde tam düşen kanalı kırıyor diyebilmemiz için de yaklaşık şu an itibariyle 46.38'in geçilmesi lazım. İki hisseyi birden inceleyeceğiz demiştim. Sasa polyesterle ilgili düşüncelerim kanalın alt bandında, belki 42.26'lar ve 39.90'lar denenebilir. Yukarıya gitme ihtimali de var. Diğer polyester koza polyester. Arkadaşlar, koza polyester bebek bir hisse. Onun için halka arz olduktan sonra 3 Nisan 2023'te herhalde halka arz oldu. Halka arz olduktan sonra da 81 onlara gitti. 81 onlardan da tekrar geldi. 36 30'lara. 36 30'lardan da 36 30'lar ciddi bir destek noktası, hatta altında 36 30'ların altında 35 12'lerde destek noktası. Ben buna uzun vadede baktığım için aylık bazda bakıyorum. Kısa vadede bakmıyorum. Değerlendirirken ona göre değerlendirmenizde yarar var. Koza polyesterle ilgili şunu söylememde yarar var. 43.06'nın üzerinde 52'lere, 52.40'lara ve 57'lere, 57.30'lara gidecektir. Bunlar direnç noktaları. Buraların geçilmesi halinde daha güzel bir koza polyester konuşuruz. Sonuç itibariyle destek olarak, ciddi destek olarak 36-30'lar ciddi, hatta 36-35-12'ler ciddi destek noktası. Artık koza polyesterle ilgili de buradaki kanalın dışına atmasını, belki buralarda biraz oyalanmasını, belki 43'lerde biraz bu 43 bölgesinde 43.06'da biraz oyalanıp 52'lere hatta ve hatta 57'lere gitmesini istediğimiz bir koza polyester var. Ama unutmayın, piyasa çift yönlü, fakat artık diplere doğru geldi. Dibin dibi yok mu? Var. Fakat biz kötüyü konuşmuyoruz.
Koza polyesterle ilgili adım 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 52, 57, 43'ler, 36 ve 35, 12'ler destek olarak, diğerleri direnç olarak koza polyesteri de böyle değerlendiriyorum. Arkadaşlar iki tane polyester, birisi sasa, herkesin dilinde biliyorsunuz sasası olanın tasası olmaz demişlerdi. Epey bir süredir de mal kilitlenmişti. Koza polyester ise Eylül 2023'ten beri düşen bir polyester. Sasa'ya tekrar dönüyorum. Evet, Sasa polyester de bu. Hatırlarsanız Kasım 2022'den beri orada burada düşen kanalda devam ediyor. Bu kanalın kırmadığı takdirde Sasa polyester şuradan gelen kanalı kırmadığı, yukarıya atmadığı takdirde her zaman kanalın orta bandı olan bant masalara gelebilir. Desteklerin ve dirençlerin çalışmasını umut ediyoruz. Eğer destekler ve dirençler de çalışırsa burada şöyle bir oluşum yapar mı? Aylık baz için konuşuyoruz. Unutmayın. Gelen bir sasamız var. Böyle bir polyesterimiz var. Bu hareketi yaparsa hep bekleyip göreceğiz. O zaman da şunu söyleyebilir miyiz? Söyleyebiliriz. Hedef olarak daha yukarıları duymak isteyenler için şöyle atabiliriz. Peki koza polyesterde hedef ne olur derseniz, aylık bazda bakıyorsak uzun düşünmemiz lazım. Koza polyesterde de şöyle gelen bir oluşum var. Koza altını açmışız, pardon. Kopol'u açacağız. Kopol'da da böyle bir oluşum var. Bu oluşumun da hedefi, onu da şöyle yapalım. Hiç uğraşmayalım. Hedef ille de hedef. Şöyle yapalım. Onu da hedef olarak böyle buraları koyalım gitsin. İki farklı hisse, al sat tut demeyiz. Beklemek, sabırlı olmak, düzgün yerde girip düzgün yerde çıkmak lazım. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun.